Merhaba arkadaşlar, Aristokrat T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle insan derisinden çeşitli eşyalar yapan Amerikalı seri katil Edward Theodore Gein'i paylaşacağız. Hadi videomuza geçelim. Edward Gein, Amerikalı katil ve mezar hırsızı olarak tanınıyor. Cinayetleri Teksas Testere Katliamı, Sapık ve Kuzuların Sessizliği filmleri başta olmak üzere bir sürü filme ilham kaynağı olmuştur. Ed Gein dört kişilik bir ailede büyümüştür. Annesinin kendisine olan etkisi çok büyüktür. Babası ve abisinden sonra bin dokuz yüz kırk beşte annesi de vefat ettiğinde Ed dünyada tek başına kalır. Bu yalnızlık insanların zaten garipsediği Gein'i iyice deliğine iter. Ölen annesini tekrar diriltebilmek için anatomi bilimine merak salan Gein, mezarlıktan çaldığı cesetler üzerine öğrendiklerini uygulamaya koyulur. Kendisini özellikle büyüleyen kadın vücududur. Annesini diriltmeyi başaramadığını anlayınca annesinin yaşında bir kadının cesedinin derisini yüzmeye karar verir ve arada sırada bu deriyi annesinin eski elbiseleriyle birlikte elbise niyetine giyer. Hayatı boyunca cinsel ilişkide bulunmamış olan Gein, kadınlara karşı hissettiği karmaşık duyguları pek anlayamaz ve bir kadın olma isteği hisseder. İlk başlarda kendi kendine hadım etmeyi düşünen Gein, bir kadın derisinin kendisini yeterince kadınsı gösterdiğine inanarak bu düşüncesinden vazgeçer. Kadın vücutlarına duyduğu isteği gitgide daha da büyüyen Gein, bir süre sonra sadece mezarlardan ceset çalmakla kalmaz. bin dokuz yüz elli dört yılından itibaren bir cinayet işlemeye karar verir ve kurbanını annesinin öldüğü yaştan seçer. Deri işlemesinde gün geçtikçe daha da hamaratlaşan Gein, bir süre sonra meme uçlarından kemer, kafatasından bardak ve diğer süs eşyaları yapmaya koyulur. İlk cinayetinden sonra kasabanın şerifi Ed Gein'in izini bulur ve tutuklar. Evde arama yapan polis birçok kadavra, insan dudaklarından yapılmış kolyeler ve diğer garip nesnelerle karşılaşır. Polis, Gein'in birden çok cinayet işlemiş olması gerektiğini düşünür. Ama daha sonra yapılan incelemelerle bu ceset parçalarının yakındaki mezarlıktan çıkarılan yaşlı kadın cesetlerinden kesildiği anlaşılır. Gein, ölü sevicilik ve yamyamlık gibi suçlamaları şiddetle inkar eder. Kendisine göre cinayetleri sadece evini süslemek için işlemiştir. Doktorlar Gein'e kronik şizofreni tanısı koymuşlardır. Ayrıca yaptıklarından yola çıkarak onun gizli eşcinsel olabileceği de düşünülmüştür. Deli raporu sayesinde hapse konulmayan Gein, geri kalan hayatını ıslah evlerinde geçirir ve bin dokuz yüz seksen dört yılında yetmiş yedi yaşındayken uzun zamandır çektiği kanser hastalığı sonucu yaşamını yitirir. Bizim anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüşlerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz.